1975 yılında iki üniversite öğrencisi her eve ve her masaya bir bilgisayar vizyonuyla Microsoft adını verdikleri bir şirket kurdular. İlk başlarda şirket çeşitli yazılım dilleri geliştirme ve farklı yazılım çözümleriyle ön plana çıkmış olsa da 10 Kasım 1985 yılında yazılım tarihinin en büyük işlerinden biri olacak olan Windows işletim sistemini piyasaya sürdüler. O tarihten günümüze kadar geçen 39 yılda Windows işletim sistemi onlarca farklı sürüm ile ofislerden evdeki bilgisayarlara, kahve makinelerinden para çektiğimiz ATM'lere kadar sayısız cihazın içerisine girdi. Günümüzde 1,5 milyardan fazla cihazın Windows işletim sistemi çalıştırdığını tahmin ediliyor. Elbette bu büyük başarının yanında birçok başarısızlığa da şahit olduk. Her Windows sürümü harikalar yaratmadı ve bazıları o kadar kötüydü ki asla unutulmadı. İşte bu videoda tarihin en kötü Windows işletim sistemlerinden bahsediyorum. 1. Windows Millenium Edition. 2000'li yıllara giriş yapıldığında Microsoft en çok satan işletim sistemi Windows 95'ten sonra Windows 98 ve Windows 2000 adında iki yeni işletim sistemini sunmuştu. Windows 2000, 95 ve 98 sürümleri gibi ev kullanıcılarına yönelik değil, tamamen iş odaklı bir yazılım oldu. Doğal olarak ev kullanıcıları için 98 yılından beri yayınlanan yeni bir işletim sistemi olmamıştı. Aslında o yıllarda Microsoft Windows XP adını alacak olan bir işletim sistemi üzerinde çalışıyordu. Ancak XP hazır değildi ve 2001 yılından önce çıkış yapması mümkün görünmüyordu. Microsoft XP'nin çıkışına kadar olan bir yıllık süreci hızlı bir ürünle doldurmaya karar verdi ve 2000 yılının Eylül ayında Windows Millenium Edition sürümünü yayınladı. Windows ME 95 ve 98 sürümlerinin son temsilcisi olacaktı ve artık MS-DOS altyapısı bu sürümle tamamen sonlanacaktı. Esasen XP'ye geçişte bir köprü görevi gören bu işletim sistemi 95 ve 98'in gücünü Windows 2000 sürümünün yeni özellikleriyle birleştiren bir melez olacaktı. Hızlı bir şekilde piyasaya giren Windows ME, halifi olduğu 95 ve 98 sürümlerine ek olarak sistem geri yükleme adını alan bir özellikle geldi. Ayrıca son MS-DOS'a sahip olduğu için MS-DOS ve grafik arayüzü tamamen ayrılıyordu. Aynı şekilde bu sürüm 16 bit sistemlerde değil, sadece 32 bit sistemlerde çalışıyordu. İşte Windows ME'yi tarihin en kötüleri arasına sokan şey ise sahip olduğu ancak düzgün çalışmayan bu özellikleriydi. Sistem geri yükleme özelliği çalışmıyordu ve geri yükleme noktaları düzgün yüklenmiyordu. MS-DOS ayrımı öyle keskin yapılmıştı ki bu ortama erişim çok zordu ve MS-DOS tabanlı eski yazılımların yüklenebilmesi neredeyse imkansızdı. Aynı şekilde işletim sistemi 16 bit cihazlarda da çalışmıyordu. Eski bilgisayarlara kurulduğunda ciddi uyumluluk problemlerini beraberinde getiriyordu. Dolayısıyla bilgisayarı kusursuz kullanabilmek çok zordu. Aslında Microsoft yeni güncellemelerle işletim sistemini toplayabilirdi ancak oralı olmadı. Zira bir yıl sonra XP sürümünü tanıttı ve Windows ME bir yıl kadar yaşadıktan sonra tarihin tozlu raflarına gömüldü. Birçok Windows ME kullanıcısı için kötü bir deneyim sunan bu işletim sistemi Windows 95 ve 98 sürümlerinin daha da popüler olmasına sebep olmuş ve birçok kullanıcı bu sürümlere geri döndürmüştür.
2. Windows Vista. Ah Vista, üzümlü kekim. 2007 yılında Microsoft Windows tarihinin en köklü değişikliğini Vista adını verdiği yeni işletim sistemiyle yapacaktı. Windows XP çıkalı 5 yıl olmuş ve updatesizlikten kurumuş kitleler görsel arayüz şöleni sunan bu yeni işletim sistemi için gerçekten sabırsızdı. 30 Ocak tarihi geldi ve Vista yayınlandı. Yeni işletim sistemi Aura adını taşıyan ve inanılmaz güzel görünen bir arayüze sahipti. Yeni arayüzde eski hiçbir şey yoktu. Simgelerden başlat menüsüne, denetim masasından pencereler arası geçişe, mouse imlecinden yükleme ekranına kadar her şey yenilenmişti. Motor tarafında ise Vista, ağ, ses yazdırma ve geliştirmelerinin yanında yeni Internet Explorer sürümü, DVD Maker, Defender, araç çubukları ve kullanıcı denetimleriyle çok sayıda yeni özelliğe sahipti. Peki böyle güçlü geliştirmelere sahip olan işletim sistemini tarihin en kötüleri arasına iten şey neydi? Öncelikle Windows Vista kullanıcıların kafalarında karışıklık yaratan sürümlere sahipti. Çıkışıyla birlikte Starter, Home Basic, Home Premium, Business ve Ultimate adıyla 5 farklı sürüm sunan işletim sistemi kendi pazarını 6'ya böldü. En büyük sorun ise elbette kullanıcı deneyimiydi. Görsel anlamda ne kadar lezzetli görünse de aşırı bellek tüketimi ve işlemciyi yoran eklentiler XP sürümde en iyi performansı sunan bilgisayarlarda bile yavaş çalıştı. Dolayısıyla çok iyi bir sisteme sahip olmanız gerekiyordu ki Vista'yı biraz daha akıcı kullanabilin. O dönem bilgisayar üreticileri daha fazla PC satabilmek için en düşük sistem gereksinimlerini karşılayan cihazlara bile Vista hazır etiketi basıyordu. Oysa ki hazır durumda olduğu belirtilen cihazlar kullanım tarafında hüsran yaratıyordu. Windows Vista XP'nin kötü güvenlik şöhretini bitirmek için yüksek güvenlikte tasarlanmıştı. Bu bağlamda sürücü modeli değiştirildi ve mavi ekran hataları ile birlikte kötü amaçlı yazılımların bulaşması en aza indirgendi. Ancak bu durum donanım ve yazılım uyumsuzluğunu beraberinde getirdi ve donanımlar eski sürücülerle uyumlu çalışmadı. Dolayısıyla her donanım için yeni bir Vista sürücüsü yazılması gerekiyordu. O sürücüler gelene kadar birçok kullanıcı donanımlarını çalıştıramadı, çalıştıranlar ise sürekli çöküşlere şahit oldular. Diğer tarafta kullanıcıları çileden çıkaran bir özellik vardı. Biraz önce söylediğim Vista'nın güvenlik odaklı yapısı her işlemi sorguya çeviren bir kullanıcı hesabı denetimi gerektiriyordu. Bu özellik yüklemeden kaldırmaya, uygulama başlatmadan ayar değiştirmeye kadar inanılmaz ayrıntılarda kullanıcı onayı istiyordu. Gerçi bugün en güncel işletim sisteminde bile yapmak istediğiniz işlem için onay sorusu geliyor. Fakat Vista'da bu durum inanılmaz fazlaydı. Bu onay ekranına ulaşabilmek için de birkaç dakikanızı feda etmeniz gerekiyordu. Bu durum Apple için reklam konusu bile olmuştu. Bir Mac reklamında Apple bu durumla şu şekilde dalga geçti.
Hello, I'm a Mac.
Mac has issued a salutation, cancel or allow.
Allow, and I'm a PC.
You're returning Mac's salutation, cancel or allow?
Allow.
Okay, what gives?
Mac is asking a question, cancel or allow?
Allow. He's part of Vista, my new operating system. PCs have a lot of security problems, so he asked me to authorize pretty much anything I do.
You're pointing out Vista's flaws, cancel or allow.
Allow. I could turn him off, but then he wouldn't give me any warnings at all, and that would defeat the purpose, so.
You are coming to a sad realization, cancel or allow.
Allow.
Windows Vista o dönem nefret edilen bir işletim sistemi oldu. İki büyük servis paketi güncellemesi alsa da milyonlarca kullanıcı cihazlarını XP'ye geri döndürdü. Öyle ki Microsoft XP satışlarını durdurmayı 6 ay kadar erteledi. Sadece 2 yıl sonra ise Microsoft tarihin en sevilen bir diğer işletim sistemi Windows 7'yi piyasaya sürdü ve Vista bu olmalıydı dedirten düzeltmelerle piyasayı salladı. Elbette Vista da tarihin tozlu raflarına terk edilmiş oldu. 3. Windows 8. 2010'lu yıllarda müthiş bir teknoloji devrimi gerçekleşiyordu. 2008 yılından itibaren akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla başlayan bu devrim dokunmatik panellerin hayatın her köşesine dahil olmalı fikrini taşıyordu. Apple, Samsung, HTC, Sony, LG gibi birçok firma akıllı telefon ve tabletlerle bu furyada öncülük yapıyordu. Birbiri ardına çıkan telefon ve tabletler ve yapabildikleri işler artık bilgisayarların sonu mu geliyor sorusunu akıllara getirmeye başlamıştı. İşte bu soruya radikal bir cevap vermek isteyen Microsoft 2012 yılında Windows 8 işletim sistemini kullanıcılara sundu. Hedef akıllı telefon ve tabletlerde Windows deneyimini sunabilmek. Windows 8 performans ve teknik tarafta son derece akıcı ve övülesi bir işletim sistemiydi. UEFI teknolojisini kullanan ilk Windows sürümüydü ve sistem ön yüklemesi gerçekten çok hızlıydı. Uyumluluk modu etkili çalışıyordu ve sürücüler için ekstra kuruluma gerek kalmadan Windows Update üzerinden otomatik çekilebiliyordu. Sosyal platformlarla olan entegrasyon sayesinde tüm hesaplar Windows 8 üzerinde yönetilebiliyordu ve Android ile iOS mağazaları gibi kendi uygulama mağazasına sahipti. Yani özetle Windows 8, Windows 7'nin başarısını sürdürebilecek potansiyele sahip bir işletim sistemiydi. Ancak arayüz tasarımı işletim sistemini en kötülerin arasına etti. Windows 8 baştan tasarlanmış bir arayüze sahipti. Metro adını alan bu arayüz kullanıcıları kutucuklarla dolu bir başlangıç ekranıyla karşılıyordu. Bu kutucuklar uygulamaların ta kendileriydi. Dinamik bir yapıları vardı ve uygulama içerisinde bir bildirim varsa kutu üzerinde bunu gösteriyordu. Windows 10 arayüzünün yansıması olan bu tasarım aslında hiç de fena değildi. Ancak bunu PC ortamında sunma yöntemi gerçekten çok kötüydü. Windows işletim sistemi şimdiye dek masaüstü sistemlerde çalışan bir arayüze sahipti. Metro tasarımı ise tamamen dokunmatik ekranlara uygun olarak geliştirilmişti. Dolayısıyla bu arayüz klavye ve mouse kullanımına o kadar uzaktı ki birçok kullanıcı Windows 8'i nasıl kapatacağını bile bilemedi. Microsoft'un en büyük hatalarından birisi ise artık adı ile özdeşleşmiş olan başlat menüsünü kaldırmasıydı. Evet, Windows 8'de bir başlat menüsü yoktu. Bunun yerine bahsettiğim başlangıç ekranı. Yani mouse'u alıştığınız başlat menüsü bölümüne getirdiğinizde sistem sizi kutucukların olduğu başlangıç ekranına atıyordu. Dolayısıyla arayüz tasarımı yenilikçiydi fakat ne dokunmatik cihazlar için ne de masaüstü sistemler için tam olarak etkili çalışmıyordu. Öte yandan uygulama mağazası tamamen çöp uygulamalarla doluydu. Esasen Windows 10 ve Windows 8 aynı ortak mağazayı kullanarak evrensel bir uygulama topluluğu hedeflenmişti. Ancak PC tarafında hiç kimse bu uygulamalara veya mağazaya ihtiyaç duymadı. Dolayısıyla tarih tekerrür misali Windows 8'de önceki sürümler gibi kendinden kısa süre içerisinde nefret ettirmeyi başardı.
Bazı kullanıcılar arayüze alışıp devam etse de bazıları Windows 7'ye geri dönerek yükseltme yapmadı. Microsoft gelen tepkiler üzerine başlat menüsünü kısmen de olsa geri getiren bir güncelleme yayınladı ve işletim sisteminin adını Windows 8.1 yaptı. Windows 8 ise diğerlerinin yanına gönderildi. Evet, dünyanın en çok kullanılan işletim sistemi olsanız bile bazen kendinizden nefret ettirebilmeyi başarabiliyorsunuz. Peki sizin en sevdiğiniz işletim sistemi hangisiydi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak yeni videolarda bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.